Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün motosiklet online'dayız. Ee, K T M test sürüşüne geldik. Abilerimiz var.
Vites kolu böyle boşa sallanıyor. Vites iptal oldu.
Evet abiler.
Yok şu arka fren iptal.
Ha.
Sizleri çekiyorum bugün.
Oo süper. Canlı yayında mıyız?
Nasıl?
Canlı mıyız?
Canlıyız abi.
Tamam. Ben de <laughs> üç yüz altmış çekiyorum. <laughs> Nerede canlıyız? Merhaba telefon ediyor muyuz? <laughs> Ha, güzel.
Zeki Müren de bizi görecek mi?
Vallahi orasını ben de bilmiyorum.
Sevgili hemşehrilerim, bugün şehrimiz açısından tarihi bir gündür.
Ne bakımdan tarihi bir gündür?
Evet, anlatayım mı?
Evet.
Bugün K T M test etmeye geldim.
Evet.
Yani güzeldi.
Görüşlerinizi
Görüşler değişir. Arkadaşımız sekiz yüz doksanla yan yan giderken bin iki yüz doksanla yakalayamadım onu. <laughs> Var mı söyleyeceklerim?
Full yanladık. Full Apache gibi takıldık yani.
Yani
Sahilin tozunu attık.
çok keyifli makineler hakikaten. Yani buradan izleyen herkesin güzel bir kardeşimizle tanıştık.
bekliyoruz.
O da Harley Chopper grubundan Naked'a geçecek.
Bu alet neyin nesidir reis bey? E, duyan var, duymayan var.
Çok atik, çok hızlı. Hani hemen tepkimeler çok güzel. Denge yine çok iyi. Frenlemeler, yani her şey on numara. Hani ben şey arattırdığını düşünmüyorum. Hani bir, bir Honda Yamaha arattırdığını düşünmüyorum. Bence algılar değişmeli K T M'ye karşı.
Aynen.
Evet.
Aynen ben, ben de Duke iki yüz var. Yani şöyle Duke iki yüz'e buna binince başka bir dünyaya, başka bir boyuta geçiş yaptım direkt yani. Hani böyle, hani direkt havalarda uçmaya başladım böyle. Bastım. Gidişi mükemmel. Duruşu da felaket harika. Bir ara dedim durmayacak. Sonra frene basınca aa dedim herkes buradaymış. Hani varmış fren yani. Dedim duruyoruz.
Evet.
Ondan sonra rahatladım yani. Sonra işte yanlamaya devam.
Çok keyifliydi ya.
Ee, sürüşü güzel, kontrası daha güzel. üç yüz doksan üçe göre. Bence gayet iyiydi K T M. Bakalım, yani test sürüşlerine devam edeceğiz. Böyle videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Mavi Alfa her yerde sizinle. Evet arkadaşlar, şimdi K T M'nin içerisine motosiklet online'a giriyoruz. Bugün burada çok modelimiz var. Neymiş bakalım hemen. üç yüz doksan Adventure. Fiyatını da güncel olarak seksen dokuz doksan lira gibi bir rakama sahip. Şu an mağazamızda mevcut. Burada motosiklet online'dayız. Motosiklet online'da hem motosiklet hem motosiklet ekipmanlarımız mevcut. Burada her türlü ekipmanı da bulabilirsiniz. Tabii bütçe, performans odaklı çalışıyorlar. Şöyle mağazayı da size gezdireyim. Burada motosiklet pantolonlarımız. Bu tarafa doğru, arka tarafa doğru montlarımız var.
Şöyle dolaşalım bir. Burada yağmurluklarımız var arkadaşlar. Bu tarafta tekrar her türlü model montumuz mevcut. Şöyle uzaktan da alayım ben size. Fiyatlarını gelip yerinde incelemenizi isterim arkadaşlar. Çünkü günlük değişen fiyatlara mevcut. Şu tarafa kasklara gitmek istiyorum ben. Çok beğendiğim kasklar, almak istediğim kasklar var burada. Gerçekten burada her türlü kask mevcut. Burada da bir tane şimdi göstereceğim model kaskımız var. Teste tabi tutulmuş. Hepsi patent alınmış kasklarımız. Şimdi bu tarafta da yan çantalar, çantalarımız mevcut. Bu taraf yine kasklarımız. L S iki modellerimiz de mevcut. Diğer marka modeller de mevcut. Bu da test kaskı. Yani ben bunu iki elimle bükemedim. Sağlam olduğunu test etmiş olduk. Burada tekrar montlarımız, kask modellerimiz hepsi mevcut. Dediğim gibi fiyatlar günlük değişebiliyor arkadaşlar. Euro bazlı olduğu için. Burada sırt çantalarımız, burada da ayakkabılarımız. Şimdi size ayakkabıları göstereceğim. Müthiş ayakkabılar var. Müthiş korumalı ayakkabılar bunlar. Burada puflarımız, lastiklerimiz, yani motosiklete dair her şeyi bulabilirsiniz arkadaşlar. Burada da ayakkabılarım devam ediyor. Neredeyiz? Motosiklet Online'dayız. Neresi burası? Avcılar. Direkt Google'a yazdığınız zaman direktmen bulabilirsiniz arkadaşlar. Haritadan gelebilirsiniz. Burada dediğim gibi hem ekipman hem motosiklet test sürüşü yapabilirsiniz. Biliyorsunuz on iki Eylül'e kadar uzattılar. Sizler de burayı ziyaret edebilirsiniz. Güzel, eğlenceli bir yer. Burada motosiklet bakım malzemelerimiz de mevcut. Burada güvenlik amaçlı disk kilitleri, zincir kilitleri, aklınıza gelebilecek her şey mevcut arkadaşlar.